Küçük çerez, Snack Games dediğimiz oyunlara devam ediyoruz. İşte çerez oyunların yedinci bölümündeyiz. Bu yedinci serinin oyunun adı Lego Avengers. Daha doğrusu Marvel ekini de unutmayalım. Lego Marvel Avengers. Ee, ve hazır için geliyor. Bugün yine bu oyunda bana eşlik edecek co cooperation, daha doğrusu e, player arkadaşımız var. Co-op dediğimiz cooperation. Evet, böyle denilebilir. Dark Knight yine bize bu konuda yardımcı olacak. Ee, ve Lego Marvel Avengers serimize, daha doğrusu Snack Games kısmındaki bu bölümümüze başlayacağız. Evet, hazırsanız başlatıyoruz arkadaşlar. Ee, önce şöyle bir küçük nefes alalım, yudumlayalım. Umarım diğer küçük çerezlik oyunlarımızı da beğenmişsinizdir. Ee, ve işte minik oyuncular için Lego Marvel Avengers gelsin. Push the button. Evet. Evet, evet, kayıt alacak tabii haklı olarak. İlk defa oynadığımız için <coughs> tabii bir save data dediğimiz kısmı oluşturdu. Ee, otomatik kayıt kısmı açık diyor. Lütfen kayıt yaparken enerjiyi kesmeyin diyor. Bla bla. Evet ve başlasın. Bu arada aramıza hoş geldin Dark Knight. Yeniden. Tervetuloa uudelleen.
Thank you, Dark Knight.
Report to your stations immediately. This is not a drill.
Um, Baron, Baron Strucker.
We are under attack.
Kaçırdım diyaloğu, pardon. <laughs> Thor, Thor abimiz.
Loki's scepter must be here. Strucker couldn't mount this defense without it.
Evet, bu konuşarak savunma yapılacak durum değil diyor. İşi bizatihi kendimiz yapmamız lazım. Kaptan Amerika, Captain, Captain America ve Norveç, daha doğrusu Vikinglerin bildiğiniz gibi teolojik kurgusu Thor. <coughs> Ve işte bu bizden biri, Hulk adamı Hulk.
This is Maria Hill to all Avengers.
<laughs> Hulk da deniyor.
Advance to the fortress.
Evet, burada Maria Hill bir talimat veriyor Avengers ekibine.
We've confirmed Strucker is inside.
Avengers'ları durdurun dedi.
Getirin onları diyor. Ben şimdi kimim?
Thank you for your cooperation.
Kimim ben? Evet, yardımınız için teşekkür ediyorum diyor. Hatun ben miyim ya? Ha, şu ok atan benmişim. Kafa gitti. Aşağı attım kendimi. Whatever man olur mu hocam? Öyle bir şey mi var? Al bakayım. Oo, böyle yayımla da vurabiliyorum. Yalnız evet. Karakterlerin yer aldığı ekran ters göründüğü için ben dedim herhalde hatun benim, çok konuşuyorum falan. E, şimdi bu nedir olay? Devam edeceğiz. Herhalde bu objeyi bir yere getireceğiz ama kim getirecek, nasıl getirecek? Atladım, bir şeyler yaptım. Hop, aldım mı onu? Patlattım hocam. Evet. Tekrar bana geldi sıra. Ne yapıyoruz? Yine patlatıyoruz herhalde. Hop, kaç hocam. Parçaları bir yere getiriyoruz. O hatun yapıyor bu işi. Ben de kare yapacağım herhalde. O mu yapacak? Evet, hadi bakalım. Dark Knight yapsın. Onu yaparken bize bir yudum alalım. Hocam kısa devre yapıldı. Ya kim yapacak? Yuvarlak. Oo. Hadi bakalım. Dark Knight olayı devraldı. Bulmacayı çözecek. Parçaları arayıp bulacak. A'yı bulmaya çalışıyor. Bulamadı. Buldu mu yoksa? Bir şeyler bu gibi değil. Şimdi oku atacağız. Tam karşıya nasıl nişan alacağım? Oraya bakayım bir. Alamıyoruz ki hocam. Şimdi kareyle aldık. Ha şöyle. İşte tam buraya. Gönder. Nasıl attım be hocam? Nasıl saçma bir atıştı öyle. <laughs> Ne saçma bir atıştı. Hocam aha, intihar etti. Ya işte öyle olur hocam. Böyle sallanacaksın. Bak böyle hop hop altın top. Ya. Arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun orada ya? Patlayacak. Oo, oo, saldırıyorlar. Kim ateş ediyor anlamadım ki. Alsam mı ya şunu? Ben kullanamıyorum. Ha, hatun kullanıyor. Ben öyle bakınıyorum mal gibi.
Ya neyse ben gideyim böyle. Ne oldu hocam? Bir ağır çekimde üstüme geliyorlar. Ağır çekimde üstüme geliyorlar. Kamyoneti indirdi bizimki Dark Knight. Temiz işti. That's very clear. Kiitos kiitos paljon.
Window. Four, three.
Teşekkür ederim. Ne sayıyorsun hocam? üç iki bir falan. Ne ayaksın sen ya? Tipe bak tipe. Al. Al bunu da ye. Ya işte. Evet. Lego Marvel Avengers'tayız. Bu da neyin nesi böyle ya? Görünmezlik. Ne oldu sana böyle? Rengin. Rengini attı senin şekerim. Garip oldun. Yalnız benim attığım... Aa, internetimizde bir yavaşlama var herhalde. Aa, yayınımızda bir düşme oldu. Hatlarımızda bir düşme oldu arkadaşlar. Evet, bunu ben yapacağım. Bu arada aklımızda internet sağlayıcının hızında kaldı. Hem bu bana ait değil ki. Burayı hatun yapacak ya. Burası bana ait değil. Aynı anda ikimiz mi yapacağız? Nasıl yapacağız hocam? Ben anlamadım ki. E, tamam alayım. Alamıyorum. Ya bir sakin ol Hulk. Öğrenciye indirim var mı? Sen onu söyle. Enteresan şeyler oluyor.
Guys, stop. We gotta talk this through.
Evet. Arkadaşlar, millet. Orada yorum yapabilecek arkadaşlar varsa söylesin. Yani yayını izleyebiliyor musunuz? İzleyemiyor musunuz? Umarım izliyorsunuzdur. Enteresan yani. Neyse. Ben aşağı mı düşüyorum? Uçuyorum. Bir kendimden geçtim. Bir boşluk oldu. Şimdi alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tamam, şimdi bir Hulk bu işi yapsın. Bir hattırı hutturu hareketleri yapsın. Hattırı hutturu çattırı çutturu. Tamam, geliyorum geliyorum. Geldim. Ne yapacağız? Sana sen bir sinirlen. Şurayı ha, parçala şurayı. O da değil. Şuraları parçalayalım. Karşıya bizi fırlatıp atacak mı bakalım. Bir dakika şuraları bir halledelim. Tamam, ne yapacağız şimdi?
Ha ben uçayım o zaman. Ben uçayım. Hop. Bir saniye. Uçamadım. Ha, X'e basılı tutacağız tabii ki. Evet, uçarak karşıya geçiyoruz. Sonra da Hulk'a selam söyleyeceğiz. Hop. Yanlış yere gitmeyelim de.
Do you see a power source for that shield?
Hocam tam bir in aşağıya. Niye aşağı inemiyorum? Üçgen yapayım, kare yapayım. İnemiyorum, kaldım. Tamam, neyse. Hallettik. Biz olayı çözdük. Geç de olsa. Hocam X'e basıyorum. Arada kafa gidiyor ya. Yuvarlakla iniyoruz. Tamam. Şimdi olayı kavradık. Bir saniye. Lan. Şurayı bir önce bir parçalayalım. Dark Knight da heyecan yapıyor tabii haklı olarak. Ne yapacağız hocam? Tamam, şurayı yıkayayım, belki o yardımcı olur. Evet, yıkmamız gerekiyor gibime geliyor. Hocam köprüyü nasıl birleştireceğiz? Ve ha, şurada bir şey var. Yok. Olmuyor. Şurada mutlaka bunu bir yıkmamız lazım diye düşünüyorum. Şuraya bir gideyim bakayım burada ne yapabileceğim. O da olabilir. Bir saniye geliyorum. Tamam. Öyle yapalım. Buradan bir şey çıkmadı. Geldim. Ha işte şurası var. Çok güzel. Evet. Eritiyoruz, eritiyoruz. Bir şey çıkmıyor buradan. Oo, ben de patladım. <laughs> Havadayken şu hareketi yapsaydık değişik olacaktı. Ben ne zaman buraya geldim ya? Neyse geldik demek. Gelmemiz gerekiyor. Hop, akıllı olun.
There's no version of this where you come out on top.
Oo, hareketim çok güzeldi. Havaya yakaladım. Havada şöyle bir çevirdim. Oo hocam. Burada bir şey yapamıyorum herhalde ben. Bana göre mi değil orası? Tamam, bana göre değil demek. Ben şurayı halledeyim. Şöyle ilk, hop, ne yapıyorsun Hulk? Ne yapıyorsun lan? Lan! <laughs> Güzel hareketti o. Bence öyle tut tutabilir gibime geliyor. Beni öyle tutacak, oradan içeri sokacak. Bence o hareket o. Beni yakala. Şuraya doğru gönder. Evet. Kap. Ee, Tamam sen yap bakalım. Deniyoruz ancak olmuyor işte. Yani böyle kes, anladım, kesmemiz lazım. Tamam kaptan. Kessene öyle ya. E ne oluyor ya? Hocam böyle önümde bu varken bug'a giriyorum ben bu saçma ağ yüzünden. Hocam bir çekilsen şöyle önümden. Şöyle çekilsen önümü göremiyorum. Halk kardeşim şöyle bir önümden bir çekil ya. Göremiyorum önümü ya. Teşekkürler. Üstüne de çıkabiliyor muyum? Oo. Bir cacık olmuyor. Bence şuraya gitmemiz lazım gibi geliyor. Evet, bunun içinde bir şey var. Bir dakika, bir şey var bunun içinde. Ah, şurada içeride bir şey var. İçinde bir şey var. Bunu nasıl alacağız? Hı, alamadık. Buraya geri dönelim. Görev alanına geri dönüyoruz. Evet. Şimdi yine aynı hareketi yapacağız. Yani önümden çekilmesi lazım bu arkadaşın ki önümüzü görelim. Ne, ne yapacağız ya? Kesiyoruz işte be ya. Olmuyor hocam. Ha bir dakika. Çözemedik ya. Çözemedik. Yalnız ben burada bug'a girdim yine. Heh.
Ve anlayamadım. Olayı çözemedim ben. Bir saniye. Ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Yani bu ikisinin arasında bir kol olmaz. Bence Hulk beni yakalayacak, havaya kaldıracak ve orayı lazerle kesecek gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum. Tamam. Tamam, dibine mi girmemiz gerekiyor? Ah. Ne yapıyoruz? Ha, böyle keseceğiz. Anladım. Şekil yapacağız. İyice dibine girmemiz gerekiyormuş ki iyice sıfır noktasına kadar girmemiz gerekiyormuş. Tamam mı? Evet. Burada Vay, Captain America, Thor, hey ba! Ben kim oldum? Kaptan oldum. Kaptan! Çay çek! Hop, benim bir başım döndü. Şöyle bir etrafımda döndüm. Oo! Oh! Ne yaptın sen be Thor kardeşim ya? Çok enteresan hareketler yapıyorsun. Abi bir dakika, bunlar bize sallıyor ya. Şunları ben bir durdurayım. Süper kalkan hareketi. He, üçü bir arada yaptım sizi. Gördün mü? <laughs> Evet. Minik arkadaşlarımızın severek oynayacağı bir oyun türü olduğunu düşünüyorum ben. Ee, Lego oyunları gerçekten bu yönde.
Accept your surrender.
Evet, bence de teslim ol. Sen teslim ol. Akıllı. Abicim bunlar bitmez mi ya? O bize de verdi elektriği. Lan Thor, akıllı ol. <laughs>
Fortunately, I am mighty.
Ya işte sonunda monunda diyorsun da hocam bu işin sonu yok. Elektriği bir de biz yedik ya. Thor sen bir çekil bakayım. Evet, hallettik herhalde. <clears throat> Ya ben buradan geçemem gibime geliyor. Thor sen burada bir şeyler yap. Değil mi? He, aferin. Elektrik melektrik bu işlerden anlıyorsun sen. Yap bize bir köprü yap, bir şey yap. Ben atlayabilir miyim orada? Hadi bakayım. Hop. Hayda. Hayda. Çok güzel atladım. Süper. Çekil bakayım. Elektriğine kurban. Ee, bu mudur ya? Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye çekeyim.
Evet. Umarım eğleniyorsunuzdur. Tamam, şimdi Kaptan Amerika ile acayip hareketler yapma noktasına geldik. Yuvarlak yap diyor. Hocam yuvarlak tuşuna basıyoruz işte, ne yapacağız? Da. Tamam yap işte, bir şeyler yap hocam, ne yapayım? Bir şeyler yap yani. X'e bas. Escape. X yuvarlak, yuvarlak hop. Done. Ne oldu? Karakterinizin üzerine bir şey ekle. Ne ekleyeceğiz hocam? Tamam, şu yazı çekilse önümden artık ama. Yani yazı da biraz abart. Oo. Alevleri söndürmece. Hop öldüm. <laughs> Aa, olamaz. Ha, yani yangın söndürücü mü oldum? Yani işim bu. Ha, benim işim yangın söndürücü. Of yandım. Hop. Harika. Evet, bir takım figürleri çözemiyorum tabii. Evet, acemiliğimiz diyelim, ne diyelim. Evet, güzeldir yalnız ha. Evet, gerçekten burada çok meşhur bir tiplemedir bu. Burada çok kötü üflüyor ama aman yani. Tercüme edip moralinizi bozmayayım. <laughs> Evet.
Fire the turret! Destroy them!
Evet, e, otomatik tüfek yuvasını yok edin diyor.
Those turrets aren't gonna let up. Better use the trench to get through.
Ya yine aşağı düştüm. Hocam bu oyun benim dengemi bozdu. <laughs> Sürekli bir düşüşlerdeyim. Gerçekten o anlamda çok başarılısın. Şu alevleri yine ben söndüreceğim. Ee, üç aşağı beş yukarı bu oyun hakkında da bence fikir sahibi olduk diyebiliriz. Ee, hop yanıyorum ya. Yandım. Şu makinalı tüfek yuvasını halledeceğiz diyor. Ama ondan önce şurası var. Elektrik enerjisi olayı. Enerjiyi keselim. Ha, onu kaptan kalkanını kurdu. İşte bu.
No surrender! For Hydra!
Teslim olmak yok diyor. Ya de oradan be.
You want me to put the hammer down?
Konuşma lan. Hocam ben acayip hareketler yapıyorum. Bu kaptanı ben hiç sevmedim ya. Hani doğru kelime şu, bu Kaptan Amerika bildiğin moron ya. Evet, ne yapacağız? Çekiçle baltayı mı bir araya getireceğiz? Hadi bakalım. Abi yuvarlaklıyoruz işte ya. Ne yapacağız? Basılı mı tutacağız? Ne yapacağız? Anlamadım ki.
Hı hocam işte hı. Ya olayı bir çağ kavra yani, bir hı yapacaksın ya. Hadi bakalım çık üstüme. Hadi kalkanıma çık. İşte budur ya. Mantık bu. Kalkanın üstüne çıkacak, balyozu sallayacak, olay bitecek. Makinalı tüfek yuvası bitmiştir. Budur. Yani tersini yapmaya çalıştı Dark Knight. Dedi ki çekicinin üstüne kalkanı koy. Olmaz hocam öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Hazır bu bölümün
Well, we know Strucker's not going to worry about civilian casualties. Send in the Iron Legion.
ya Demir Adam Demir Adam ekipleri geldi.
This quadrant is unsafe. Please back away.
Burası güvenli değil diyor.
We are here to help.
Lütfen uzak durun.
Please back away. We are here to help.
Uzak durun. Evet.
Who gave the order to attack? Herr Strucker, it's the Avengers!
Evet. Saldırıya uğradık diyor Avengers'lar.
They have to be after the scepter.
We will not yield. The Americans sent their circus freaks to test us. We will send them back in bags. No surrender!
Asla teslim olmak yok diyor. Bizim kuralımızda, göreneğimizde böyle şeyler yoktur.
I'm going to surrender. If we give the Avengers the weapons, they may not look too far into what we've been.
Avengers'ların silahını zamanında ulaştıramazsak pek de iyi olmayacak diyor.
Twins. They're not ready to take on. No, no. I mean, the twins.
Bence diyor onlar ikiz ya da çift de diyebiliriz. Bunlar birer çift. Canım mı yandı canım?
You didn't see that coming?
Geliyorum, gelmiyorum mu dedin? Ulan yakala.
The enhanced?
O neydi o? Havuç
He's a blur.
Clint's hit pretty bad, guys.
burunlu adam da neyin nesi?
We're gonna need evac.
Biraz diyor şey blur yani, böyle net görünmüyor.
I can get Martin to the jet. The sooner we're gone, the better.
Bulanık diyor.
You and Stark secure the scepter.
Copy that.
Anlaşıldı. Herkesin güvenliğini sağlamak sana kaldı diyor. Hadi bakalım. Ben diyor çok yaklaştım. Demir adam diyor. Çok yaklaştım. Aha.
Drawbridge is down, people.
Savunmasını indirdi.
Stark, do you copy?
Güvenlik kalkanını indirdi.
We're detecting a large number of airborne threats above the fortress.
Stark firması
We'll need to get rid of them so Captain Rogers can find his way inside.
evet. Kalenin içerisinde Captain Rogers varmış. Ona göre diyor. Evet, bence burada oyunumuzu bitirelim diyorum. Dark Knight. Ee, yani abi şu kaleye de bir en azından bir ateşli mateşli bir şeyler yapayım da. Ben demir adam mıyım? Yok. Kaptan Amerika mıyım ben? Ben Kaptan Amerika'yım.
Handier than you might think.
Amerika Kaptan. Tamam.
Evet. Şunları da bir ortalığı bir düzene sokalım ve oyunu bitirelim. Yani birkaç adam var burada. Onları da halledelim.
First class predicament.
Evet, kupa kazandık. Gerçek Avengers'lar. Gerçek Avenger'ı kazandık. Dark Knight da aynı şekilde kazandı. Yani bu tarıtlar var. Görev bir hayli uzun. Evet. Ben diyorum ki artık oyunu burada bitirelim arkadaşlar. Bitirelim. Evet, Notorious Game Controller sizlere burada teşekkür ediyor. Dark Knight'a teşekkür ediyoruz. Kiitos paljon uudestaan.
Thank you.
Evet, güzel bir oyun oldu diye düşünüyorum. Lego'nun Marvel serisinin Avengers'ını oynadık.
How do I get myself in these crazy situations?
Kısa da olsa yine Snack Games kısmında bu oyunu yayınlayacağız. Evet, çerez oyunlar bölümünde bunu da bitirmiş oluyoruz. Bir başka oyunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.